Suriye'de bomba ve mermilerden kurtulanları açlık ve hastalık öldürüyor. Bu insanlık dramı için Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları bir kez daha harekete geçti. Sana İhtiyacım Var adıyla kampanya başlatıldı.
أنا طفل سوري لا أريد أن أموت.
30 bine yakın hekim ülkeyi terk etti. Bütün sağlık çalışanlarının %70'i ülkeyi terk etti.
Suriye'de katliamlara açlık ve susuzluk eklendi. Yüz binlerce insan çaresizlik içinde ölümü bekliyor.
Peki biz nasıl insanız ki bizim bir adım ötemizde yaşayan insanlar kedi köpek eti yiyorlar da yiyecekler de biz burada yemek yiyeceğiz.
Zor durumda olan Suriye halkı için Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları tekrar bir araya geldi. Sana ihtiyacım var sloganıyla kampanya başlatıldı.
Amacımız Suriye'ye ekmek, un ve ilaç götürmek. Başka bir şey değil.
Kanayan yarayı inşallah yaraya merhem olma noktasında daha ciddi bir yardım kampanyasına dönüşecektir diye ümit ediyoruz.
Bir yardım elinin uzanmasını bekleyen milyonlarla ifade edilen insanlar vardır.
2868'e boş mesaj göndererek ya da kampanyaya katılan kuruluşlara bağışta bulunarak yapılacak yardımlar Kızılay tarafından bölgeye ulaştırılacak.
Kışlık giyecek, bot, iç çamaşırı, kışlık iç çamaşırı ihtiyacı var.
Suriye içerisine 100 bin ilk yardım çantası götürmeyi planlıyoruz. 6612'ye çanta yazıp 3 SMS gönderirlerse bir çanta bağışlamış olacaklar.
والماء والبطانية لأعيش. أحتاج لك، أحتاج لك، أحتاج لك.
Kağıthane'de bir camiye dadanan hırsızlar cemaati canından